Şu anda ekranımın size gelmesi lazım. Telefonu şöyle koyayım. <clears throat> Oğuz abi. Oğuz abi bir yayın deniyorum. Yayın deneyip geliyorum.
Abi.
Arif abi.
İsmin yanına adını yazar mısın? Nick'in ismini.
Baran abi. Baran abicim.
Klavyesine şey düştü.
Bir dakika. Baran abicim.
Döküldü de.
Baran abicim.
Klavyesine su döküldü kardeşim.
İsmet.
Efendim?
Kardeşim şu yayına bir girsen de ekran kalitesi, oyundaki ekran kalitesi nasıl bana söyler misin?
Şu an inan ki
Tamam sus.
işin başından açtı.
Tamam sus. Atalay.
Sezai.
Bir dakika.
Klan başkanlığı sende mi?
Abi bir dakika bak, bir dakika bir şey deniyorum, bir dakika geleceğim. Yavrum şu yayına girip de yayının durumu nasıl bakar mısın be? Nasıl gözüküyor sende? Kanka yayındayım da şu an şey deneyeceğim ya. Şu anda yok da. O ekran kalitesi şu an nasıl? O önemli benim için yani. Başka bir şey değil.
Sezai.
Aldım aldım. Kanka nasıl?
Aldı.
Kanka hani böyle 3'e 3'te kasmaz umarım da. Böyle rengi falan nasıl ya? Böyle iyiyse yapacağım bugün bir yayın. Kötü mü? Uf, oğlum var ya. İnşallah olur ya. Kasma biraz vardır oğlum.
Kendi sesimi duyuyorum lan.
Oğlum işte çok berbat ya.
Ama kendi sesimi duyuyorum. Çok kötü lan.
Yok oğlum ya, şu an çok berbat ya. 720p'yi alsana bir. Bir telefondan bakayım, ben de telefondan bakayım ya. Hayır sende nasıl yani, böyle nasıl gözüküyor? Bok gibi mi? <laughs> Kanka bok gibi mi gözüküyor? Nasıl gözüküyor? Sen harbi misin? Dur. Gireyim. Ha, canlı. <clears throat> Canlı. Nasılmış bakayım bir. Dur. Gireyim. Ha, canlı. <clears throat> Canlı. Nasılmış bakayım. Dur bir dur. Aynen. Oyundayken baksana. Dur bakayım bir. Bak. Oğlum şöyle ilk şeyde bir hadi girek. Allah'ım. Sen çıkan yazıyı gördün mü? Evet, tamam gelir şimdi. He he. Envanterim çok dolu kardeşim ondan yani. He? Çok az. O ekranda kasıyor mu yayında? Çok mu kasıyor, az mı kasıyor?
Sana gittiği yere veririm.
Yapıyor biliyor musun? Bir şey yavaş yavaş.
Ha. Yatar o zaman. Yatar ya yayını şey. Anca böyle alım plan yaparken yaparız bu yayını.
Mesela güzel gibi.
TS'de güzel durur da oyunda berbat işte.
Yani başka yayın programı bu.
Yayını şu an zaten internet üzerinden yapıyorum ben, hani program falan kullanmıyorum. Program değil yani bu, bak bu. Kameram indiriliyor.
Uygulamaları yapsam daha iyi.
Uygulamada. Oha. Oğlum çok değişik gözüküyor lan böyle. Bak bak mouse'a bak. Tamam tamam. Tamam tamam, ben alım yaparken bunu açarım. Oğuz abi. Abi oyundayken berbat çıkıyor da alım yaparken çok güzel çıkıyor böyle.
Sertifikayı verdiyse alır çıkartıyor.
Ama şey yani şimdi şöyle de bir şey var. Şimdi nasıl desem, programsız yapıyorum ben bir de bunu. Programsız yapıyorum da bir de programlı deneyeceğim şimdi.
Ne yapalım?
Deneyeceğim bekle.
Bilmiyorum.
Yapacağım abi, canlı yayın yapacağım ben ya, kafaya koydum.